Kademeli emeklilik bekleyenler var. E, staj çıraklık konusunda ciddi problemler yaşayanlar, haklarının iade edilmesini isteyenler var.
E, kademeli emeklilik meselesi uzun süredir konuşuluyor.
Çözülemeyecek bir mesele mi bu?
E, şöyle tabii çözümü zor bir mesele haline getirildi. Birinci aşama E Y T yasası çıkarıldığında eksik çıkarıldı maalesef. Oysa ki bizim istediğimiz düzenleme bu haksızlığı giderirken yeni bir mağduriyet yaratmayalım. Kapsamlı bir emeklilik sistemi dönüşümü. Bizim arzumuz buydu. Bunu konuşmak için çaba sarf ettik.
Seçim kazanmak için mi yapıldı o zaman?
Ne oldu? sekiz dokuz doksan dokuzdan sonra işe giren, bir gün sonra sigortası başlatılan kişi kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde on yedi yıl gibi bir maalesef e, evet. uzatmalı bir emeklilik mağduriyetine e, sebep olundu.
Milyonlar var böyle.
Milyonlar, yaklaşık üç buçuk milyon insan ilgilendiriyor.
Ben de varım öyle.
Şimdi bununla ilgili dernekler var. Emeklilikte adalet arayanlar, emeklilikte tarihe takılanlar ve bunların yüz binlerce üyeleri olmaya başladı. Aslında temel husus şu. Öyle bir emeklilik sistemi üzerinde çalışalım ki, öyle bir adalet sistemi üzerinde çalışalım ki hem devletimizin yükünü hafifletebilecek ya da daha fazla ağırlaştırmayacak, hem de bu mağdur, mağduriyetleri olabildiğince yeni mağdurlar ortadan çıkmadan çözebilecek bir iradeyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde getirelim, hakim kılalım ve çözüm bulalım. Çözebildiğimiz kadarıyla. Tamamen çözümsüzlük üzerine oturtulan bir siyaset kabul edilebilir değildir. Ne kadarını çözebiliyorsanız o çözüm milletimiz için bir çözüm iradesidir.